Hazreti İbrahim'le Hazreti Yakup Aleyhisselam, ey oğullarım, Allah Azze ve Celle sizin için bu dini seçti. Ancak Müslümanlar olarak ölün, illa ve entüm müslüman. Yani insanın derdi, gayesi, muradı, maksadı ne olacak? Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak can vermenin peşinde olacak yani. İmam-ı Gazali diyor ki biz ilmi dünya için istedik ama ilim bizi ahirete götürdü. Hazreti Resulullah Aleyhisselam diyor her kim bir yola girer oradan ilim isterse Allah Azze ve Celle cennete giden bir yolu ona kolaylaştırır yani. İlim sahibi abidin, yani ibadet edene üstünlüğü ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır diyor, değil mi? Bir talebe sabah namazında uyandı, baktı ki banyo ihtiyacı zuhur etmiş. En yakın hamama koştu. Banyoyu yaptı, çıktı ama keseyi, cüzdanını kursta unutmuş. Hamamcı dedi ki 5 akçe dedi. Dedi ki ya dedi ben dedi aceleyle çıktım dedi. Cüzdanı unuttum, gideyim sabah namazını kılayım, namazım geçecek. Ben geri dönüşte 5 akçeni alıp getiririm. Hamamcı dedi ki ben anlamam dedi, ben 5 akçem isterim. Talebe dedi ki ben dedi 4 senedir bu medresede okuyorum dedi. Okuduğumun dedi sevabını sana vereyim dedi. Beni dedi bırak ben gideyim dedi. Yok dedi ben anlamam dedi, ben 5 akçem isterim. Bir tanesi içeri girdi, talebeyi tanıdı, dedi ki ya ben vereyim parasını, çocuk gitsin dedi. Ben tanıyorum dedi bunu. Çocuk gitti diyor, sabah namazını kıldı. Hocasının dersinde otururken dedi ki hocam dedi ben medreseyi bırakmak istiyorum. Niye dedi oğlum? Dedi ki işte benim dedi 4 sene okudum dedi 5 akçe etmiyormuş dedi. Dedi ki ben dedi sana bir taş vereyim. Sen bu taşı dedi manava götür, bakkala götür, işte dolaştır esnafı. Sonra dedi kuyumcuya götür. Değerini öğren dedi, bana gel dedi. Talebe diyor taşı aldı diyor. Önce bakkala gitti. Bakkal dedi ki ben bunu misket diye satarım dedi. Semerciye gitti. Semerci dedi ki ben dedi bunu dedi semerin bir yerine işlerim dedi. Buna dedi 15 akçe vereyim. Biri dedi 10 akçe vereyim derken en son kuyumcuya gitti. Kuyumcu taşa bak dedi ki ya benim mülküm dedi servetim bu taşı almaya yetmez dedi. Geldi hocasına dedi ki ya dedi durum böyle dedi. Dedi oğlum dedi bak anladın mı dedi. Değerli olan bilenin elinde kıymetli. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor diyor ki size cennet ehlinin en şereflerini bildireyim mi? Onlar benim ümmetimin alimleridir. Alimin mürekkebiyle şehidin kanı tartılacak. Alimin mürekkebi mahşer gününde şehidin kanından ağır gelecek diyor Resulullah Aleyhisselam yani. Abdülhalik el-Gucduvani diyor ki ilmi olmayan sufi diyor şeytanın maskarası olur yani. İnnemâ yakşallâhe min ibâdihil ulema diyor ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle.
Kullarımın içinde ancak alimler Allah'tan hakkıyla korkar yani. İnsan bilecek ki farklılaşacak yani. İnsanoğlu işte eğer gerçekten ilim sahibi olursa dışarıda ne kadar kar, yağmur, fırtına olursa olsun işte ona göre elbisen varsa sen hiçbir şeyden etkilenme. Hazreti Mevlana diyor ki bir çuvalın altı delik olduğu müddetçe onu üstten doldurmak beyhude olur yani. Eğer bizim Allah için ihlasımız, ilmimiz yoksa işte dünyada yaptığımız amelleri de belki de boşuna yapıyoruzdur. Onun için insanoğlu ilim sahibi olacak yani. Peygamber Aleyhisselam'a birisi diyor ki ya Resulallah amellerin hangisi daha üstündür? Peygamber Aleyhisselam diyor ki ilim üstündür. O sahabe Efendimiz tekrar soruyor. Üçüncü kere sorduğunda Peygamber Aleyhisselam tekrar ilim üstündür dediğinde diyor ki ya Resulallah ben amel soruyorum, siz ilimden bahsediyorsunuz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ameller ancak ilimle kabul edilir. İlim öğrenmek her erkek ve kadına farzdır. İlim Çin'de de olsa alınız diyor, değil mi Resulullah Aleyhisselam? Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ali radıyallahu anh'a buyuruyor, diyor ki ya alim ol, ya ilim öğrenen, ya dinleyen, ya bunları seven ol, beşincisi olma helak olursun diyor. Alimler peygamberlerin varisleridir diyor değil mi Resulullah Aleyhisselam? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ilme giden yol cennete giden yoldur. İlim peşinde koşmak cennete kapı açmaktır başka bir hadiste. İlim yolunda giden o yolda dönmedikçe Allah yolundadır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Hazreti Mesud radıyallahu anh diyor ki öyle bir zamanda bulunuyorsunuz ki sahabe efendilerimize söylüyor. Amel etmek ilimden daha faziletlidir, daha hayırlıdır. Öyle bir zaman gelecek ki ilim öğrenmek amel etmekten daha hayırlıdır. Çünkü ilim, yılbaşı geldi işte bak, milli piyango sırasına gidiyor, hacı sakalı oturuyor, mikrofonu uzatıyorlar, onunla hacca gidiyor, nerelere gidiyor, gidiyor da gidiyor işte. Akıllı olan, ilmi olan bir adam oraya yaklaşır mı? İlim sahibi olmak lazım. Televizyonun karşısında oturuyoruz değil mi? Ayetlerle alay ediliyor, Allah'la alay ediliyor. Hazreti Resul Müslüman karşısında güldüğü an dini de gitti, amelleri de gitti. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ahir zamanda Müslüman evine imanlı girecek, evden imansız çıkacak değil mi? Fitneler. Yani bugün en büyük fitnemiz televizyon olmuş, internet olmuş. Allah Azze ve Celle bizi bu fitnelerden korusun.